Zyh Oyun kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlar Adopt Me'ye yeni pet geliyor ve yeni egg geliyor. Pet demeyelim. Ve ekstra arkadaşlar yedi tane pet geliyor. Zaten o petler geldiğinde arkadaşlar ben bütün paramı o pete vereceğim. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle bir şey göstereyim. Arkadaşlar bu yeni egg'i Türkiye'de ilk biz çektik arkadaşlar. Çünkü çıkar çıkmaz çektik. Hatta hemen kanıtlayayım size bunu. Bakın benim çektiğim video iki gün önce arkadaşlar. Bu arada bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benim çektiğim video iki gün önce arkadaşlar. Hemen Adopt Me nasıl bakacağım? Bir dakika. Bir de arkadaşlar Adopt Me'nin çektiğine bakın. üç gün önce arkadaşlar. Hatta ben bundan tam bir saat önce çektiğim için videoyu bu üç gün gözüküyor olabilir arkadaşlar. Daha şu an mesela kaç? Benim saatim bir saat geri olduğu için yirmi otuz yedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı saatte çekti. Hatta şu videoyu izleyerek de görebilirsiniz. Ay. Bir dakika. Ha tamam. Şu videoyu izleyerek de görebilirsiniz hemen benim kanalımda. Bakın arkadaşlar hemen. Şu videoyu izleyerek görebilirsiniz. Yani neydi? Heh, bu. Hemen kısa özet geçelim. Bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş saatmiş hatta. Görüyorsunuz. beş saat önce çektim ben bu videoyu arkadaşlar. Türkiye'de ilkim. Yani mesela biri çıkar Türkiye'de ilk yeni egg geliyor falan derse inanmayın. İlk ben çektim arkadaşlar. Neyse. <laughs> Petler gelince, gelirse arkadaşlar yanında ekstra gelecek yedi pet var arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Arkadaşlar ilk başta yumurtamız şöyle bir şey. Onu hemen size şöyle göstereyim. Böyle bir şey yumurtamız. Şimdi o ekstra yedi pete bakın. Arkadaşlar ilk petimiz bu arkadaşlar. Gelecek ilk petimiz bu. Hatta şöyle göstereyim. Daha güzel olur. Bu arkadaşlar ilk gelecek petimiz uncommon'muş. Yani kolay çıkacak bir pet. Hemen sıradaki petimizi göstereyim size. Heh. İkinci petimiz arkadaşlar şu Mirket diye bir şey arkadaşlar. Bu da uncommon. Üçüncü petimiz arkadaşlar Hyena diye bir pet arkadaşlar. Bu da rare'miş arkadaşlar. Böyle güzel bir pet. Aynı golden pet gibi. Dördüncü petimiz arkadaşlar. Dört, beşinci petimiz de bu arkadaşlar. Bu da bir tane fil. Zaten bu var oyunda. Bu çıkacakmış ortadan. Beşinci petimiz. Beşinci petimiz de arkadaşlar böyle bir şey. Ultra rare'miş. Aslan arkadaşlar. Like atın bu arada arkadaşlar <laughs> videoya da. Bildirimleri de tüm şekilde açmayı unutmayın. Dördüncü petimiz, beş, altıncı petimiz aslan arkadaşlar. Yedinci petimizi gösteriyorum ben size. Arkadaşlar yedinci ve son petimiz de bu güzel flamingo arkadaşlar. İşte arkadaşlar Adopt Me'ye böyle petler gelecek. Arkadaşlar bu gelecek petlerde Legendary pet yok arkadaşlar. Belki gelmiştir ama videoda gösterilmiyordur. Zaten pet geleceği zaman arkadaşlar kapak fotoğrafı gelir ilk başta, banner resmi yani.
O para gelmiş lan. Neyse. Arkadaşlar kapak fotoğrafı da çıktığında zaten hepimiz bundan haberdar olacağız. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.